Bu soruda da önemli yerlerin altını çizeyim. Acupuncture diye bir defa tanımlama cümlesine çağrıştıran bir öznemiz var. En az 2000 yıl geriye gitmekten bahsediyor Çin'de. Bu da simple past tense çağrıştırıyor. Normalde tanımlama cümlelerinde present'ı öncelik veriyordum. Burada bir zaman marker var. Kenarda kalsın. Ve bağlacım var. Ondan sonra durum değişebilir. En eski, en fazla bilinen vesaire vesaire diyor. Up to now diye bir tane bağlacım var. Up to now'ın olduğu şey bugüne kadar şeklinde bir present perfect tense gerektiriyor. Yani C'deki gibi, D'deki gibi present perfect tense gerektiriyor. Birinci boşluktaki esasında 2000 yıl öncesi past tense çağrıştırması gerektiriyor. Ama fiile baktığım zaman birinci boşlukta trace back ya da be traced back şeklinde bir fiil. Şimdi şu şekilde yazacak olursak burada bazı fiiller var ki geri gitmek, işte orijini şuradan almak, buradan tarih o zamana kadar uzanmak, izlenmek gibi ifadeler devamında past kullanılır ama present'dır yüklem biçimi formasyonu çoğunlukla. Bu zaman uyumlarında çok dikkat etmemiz gereken bir aldatmaca esasında. Ondan dolayı birinci boşluk 2000 yılı öncesinden dolayı past değil, present tense'i acupuncture'dan dolayı tercih etmem gerekiyor. Burayı present olabilir diyorum birinci boşluk için. İkinci boşluğa da up to now'dan dolayı present perfect diyorum. Present perfect'in olduğu C ve D'de baktığım zaman birinci boşluğa is traced back daha güzel oturuyor. Burasına past tense olduğu için yanlış bir. İkincisi aktif olduğu için yanlış iki. Ayrıca has been becoming de present perfect continuous tense böyle kullanılmıyor. Normal present perfect tense ile yapmamız gerekiyor. En bilinen en büyük sağlık bakım sistemi olmuştur. Anlamına tekrar bakalım. Akupunkturun geçmişi 2000 yıl öncesine kadar Çinlere uzanır. Ve de bu akupunktur yani bugüne kadar dünyadaki sağlık bakım sistemlerinin içerisinde en fazla uzun devam edeni ve en eskilerinden birisi olmuştur diyorum.